Mutlu yıllar Ahmet amca. Mutlu yıllar Ahmet amca.
Ne bu?
Pasta.
Ben anlamadım da.
Şöyle yapacağız şimdi. Bir lokma pastadan yiyeceğiz. Hop bir ilacımızı içeceğiz. Böyle ikisini bir arada halledeceğiz. Nasıl fikir?
Çok duygulandırdın beni.
Ay sahiden mi?
Sahiden olur mu ya? Çık dışarı!
Beni çok kırdın Ahmet amca. Ay çok da güzelmiş tadı. Yazık oldu canım pastaya ya. Ben ne yapacağım? Ben nasıl içireceğim bu ilaçları Ahmet amcaya?
Sor bakalım Zeynep'ciğim. Ben hazırım.
Yemekte ne var?
Zeynep'ciğim, senden daha kaliteli sorular beklerdim. Neticede karşında bir Rüçhan Sayar var.
Ee, bize yemekte hangi spesiyalleri takdim edeceksiniz acaba hanımefendiciğim?
Evladım, sunumuna bunu mu koyacaksın? Bunu mu izlettireceksin insanlara? Koskoca Barkovizyon'da bizim bu yemek konuşmamız mı yayınlanacak?
Ne var? Ay demeyeceğim. Çünkü bu işin içinde kesin annem var. O yüzden ben onu arayıp ona şarlayacağım. Hemen geliyorum anneanneciğim.
Hadi Neşeciğim düşün, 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 düşün. Efendim anne.
Neşe, elindeki bütün işlerini bırakıyorsun ve beni dinliyorsun. Görkem'den konuşacağız.
Ay Zeynep arıyor. Anne Görkem kim?
Zeynep'in erkek arkadaşı.
Biliyordum işte ya, biliyordum ya. Benden bir şey gizlediğini biliyordum. Bak bana söylemedi. Sana mı söyledi anne?
Ay, saçmalama Neşe. Bir genç kızın hayatta en ama en yapmaması gereken şey nedir? Günlük tutması.
Tabii canım. Yok okuma, yok yok. Çok ayıp. Hayır hayır. Sakın okuma anne. Günlük okunmaz.
Eh, sen bilirsin.
Ama yani mesela şöyle bir şey olursa, sen mesela yürürken diyelim günlüğü kaldırmak maksadıyla böyle ayağın takıldı düştün ve tam da bu Görkem mevzularının anlatıldığı sayfa açıldı mesela. O zaman olabilir.
Ah, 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 ah. Tüh vallahi tam da senin dediğin gibi. Düştü bu elimden. Dur bakayım. Düşünce hangi sayfa açılmış? Aa, Tesadüfe bak Görkem. Bir sinema mevzusu oldu dün. Gerçi Buse'ler de gelecekmiş ama önemli değil. Sonuçta Görkem geliyor. Bir şekilde annemi ikna etmem lazım. Sinema olayı için çünkü akşam gidelim dendi. Hayırlı olsun Neşe. <laughs>
Kapat anneciğim, kapat. Ah Zeynep. Ya sen nasıl meşgul olabilirsin Zeynep? Daha on saniye önce beni aradın. Of. Allah, ne yapacağım ya? Allah'ım. Neşe düşün, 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 düşün. Ah. Ah. Ahmet amcacığım, tekrar merhabalar. Nasılsın, iyisin? Sakinleştim biraz inşallah. Şimdi dedim ki ben seninle böyle biraz sohbet edelim. Çünkü böyle senin gibi bir ağaç, yani çınar demek istedim. Hani böyle yıllanmış, e, hani böyle kök salmış. Dedim ki sende ne anılar vardır. Ne günler geçirmişsinizdir, neler görmüşsünüzdür. Biraz şunları şöyle bize anlatsan, hani biz de böyle bir feyz alsak engin bilgilerinden dedim. Bir de dedim ilacımızı içelim. Nasıl? Şimdi ben diyorum ki mesela biraz eski İstanbul mu konuşsak mesela Pera?
Evvela Göksu'da sandal sefası. Of.
Ha mesela.
Sonra Zicini Paşa'nın itfaiye teşkilatı.
Ah ne güzel konuştun ya.
Efendime söyleyeyim, Kağıthane'de mesire yerleri.
İşte bana bunlarla gel.
Hayretiye Köprüsü'nün açılışı.
İşte bunlar.
iki yüz yaşında mıyım ben ya? Eski günlermiş. Eski günlerin bugünden farkı ne? Aynı seviyesizlik, aynı edepsizlik, aynı ısrar kıyamet. Senin gibi.
Ahmet amca ben
Çık dışarı ya. İlaç milaç istemiyorum. Çık dışarı.
bu sefer çıkmay... Çıkacağım ama hemen geleceğim. Bak sakın bir yere gitme Ahmet amca.
Çık, bir daha da gelme.